Emeği geçen Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza ve daire müdürlerimize ben şahsım ve Edirne Muhtarlar adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten örnek bir davranış. İnsanlar da çok mutlu.
Edirne'de Şükrüpaşa Mahallesi'nde site bahçelerine spor aletleri kurulmaya başlandı. Edirne Valiliği ve Belediye Başkanlığı tarafından ortaklaşa yapılan çalışma ile kurulan spor aletleri site sakinlerini memnun etti. Edirne Muhtarlar Derneği Başkanı ve Şükrüpaşa Mahallesi Muhtarı İrfan Tasmalı, özellikle evlerinden çıkamayan belli yaş gruplarındaki vatandaşların site bahçesinde spor aletlerinden faydalanabildiğini söyleyerek yapılan hizmetten dolayı Edirne Valiliği ve Belediye Başkanlığı'na teşekkür etti.
Biliyorsunuz ülkemiz, dünya bir pandemiden geçiyor. Bu pandemi sürecinde yaş grupları, belirli yaşlar evlerinden çıkamıyorlar. Çocuklarımız çıkamıyor. Sayın Valimiz ve Belediye Başkanımız şehrimizin içinde mevcut oyun gruplarının yanına ayrıyeten de spor aletleri de koyuyorlar. Bundan dolayı bütün vatandaşlarımız çok mutlu. Bunun yanında sitelerin mevcut içinde yeri olanlara da koyuyor Sayın Valimiz. Bu konuda da az önce gidip gördüğümüz sitenin içinde aletlerde çocuklar, aileler hepsi hava güzel olduğunda sporunu yapıyor, enerjisini tüketiyor. Bu konuda emeği geçen Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza ve daire müdürlerimize ben şahsım ve Edirne Muhtarlar adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten örnek bir davranış. İnsanlar da çok mutlu. Buradan bu vatandaşlarımızın bütün şükranlarını Sayın Valimize ve Belediye Başkanı'na ben iletmek istiyorum. Gerçekten büyük bir mutluluk veriyor bu konu. İnsanlar enerjilerini tüketiyorlar, çocuklar eğleniyor. Yaşlar oturamıyorlar, oturma gruplarını kaldırdılar bir araya gelmesin ama temiz havada çocukları gezdiriyorlar saatlerde ve çocuklar da mutlu oluyor. Okullarımız biliyorsunuz kapalı. Yeni yeni pandeminin azaldığı yerlerde okulları açmaya uğraşıyorlar belirli sınıflarda. Bütün öğrencilerimiz, üniversite öğrencileri, lise öğrencileri, ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz gerçekten canları çok sıkılıyor. Evde durmak, onların enerjilerini tüketmek, öğretmenlerini özlüyorlar, derslerini özlüyorlar, arkadaşlarını özlüyorlar. Tabii bu sıkıntılı günlerde inşallah bu günler geçecek. Bu öğrencilerimiz de okullarına, öğretmenlerine kavuşacak, öğretmenler de öğrencilerine kavuşacaklar. Bu günleri canı gönülden bekliyoruz ama temizlik, mesafe ve kurallarına da uymamız lazım. Bu konuda çok dikkat etmemiz lazım. Ayrıyeten ben şunu da söylemek istiyorum. Bu zor günlerden geçerken gerçekten çalışamayan ailelerimiz var. Sıkıntıda ailelerimiz var. Biz muhtarlar mahallelerimizde, köylerimizde sıkıntı çeken aileleri çok iyi biliyoruz.
Eğer yardım etmek isteyen vatandaşlarımızın durumu iyi olan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız varsa bizlere gelsinler, biz bu aileleri gösterelim, onlara yardım etsinler. Bu zor günleri hep beraber geçelim. Türk milleti yardımı çok seven bir ülkeyiz biz. İnşallah bu günleri de hep beraber güzel şekilde atlatırız da iyi günlere geçeriz. Bu konuda da herkes mutlu olur. Bunu da bekliyoruz inşallah.